Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bunun gibi içeriklerin devamı için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün sizlere kısaca Paul Pogba'nın hayatından bahsedeceğim. Keyifli seyirler dilerim. Kimdir bu? Gareth Bale, 16 Temmuz 1989 tarihinde doğan Gareth Bale, futbola 10 yaşında Southampton altyapısında başlamıştır. 7 sene burada amatör olarak oynadıktan sonra 2006 senesinde profesyonel sözleşme imzalamıştır. Burada bir sezon oynadıktan sonra daha 18 yaşında Tottenham'ın yolunu tutmuştur. Burada 6 sene oynadıktan sonra 24 yaşında Real Madrid'e transfer olmuştur. Burada kariyer zirvesi yaşayan Gareth Bale 9 sene Real Madrid forması terletmiştir. Sadece bir sezon 20-21 sezonunda Tottenham'a kiralanmıştır. Gareth Bale deyince aklımıza Barcelona maçında saha dışından depar atıp Puyol'u geçerek gol atması ve Liverpool maçında Marcelo'nun ortasında attığı röveşata gelmektedir. Şampiyonlukta çok büyük katkısı olan Gareth Bale attığı jeneriklik çalımlarla, attığı gollerle izleyicilerin gönlünde taht kurmuştur futbolu. Çoğu kişiye göre erken yaşta bırakan Gareth Bale çocukluktan beri sevdiği golfü oynamaya başlamıştır. Hatta geçtiğimiz aylarda ilk resmi müsabakasına çıkmıştır. Bir röportajında mahallede küçükken sol ayağının kullanmasını yasak olduğunu, oynarken sağ ayak ile top oynadığını belirtmiştir. Bana göre de çok erken olmasa da futbolu erken bırakmıştır, bize birkaç sene daha güzel bir futbol izleteceğini düşünüyordum. İsterseniz biraz da milli takım kariyerinden bahsedelim. Galler'in en önemli oyuncusu olarak görülen Gareth Bale, başka milli takımlar el altından onu istese de o Galler'i seçmiştir. İlk olarak milli takıma 27 Mayıs 2006 senesinde Trinidad ile Tobago'ya karşı oynanan hazırlık maçı için seçildi. Avusturya'daki maçta dakika 55'te David Vaughan'ın yerine dahil oldu ve Robert Earnshaw'a asist yaptı. Maç 1-1 iken galibiyet golünü atan Gareth Bale Galler adına gol atmış en genç isim oldu. 16 yaş, 315 gün olarak tarihe geçmiştir ve bu rekoru daha 3 ay önce kıran Levin Niataga'nın önüne geçmiştir. Gareth Bale'nin de rekorunu 2013 senesinde Harry Wilson elinden aldı. Galler gençlik kurucusu Brian Flynn Gareth Bale hakkında teknik yeteneği Ryan Giggs ile kapışır ve Bale'nin potansiyel olarak onun gelecekte bir yıldız olabileceğini söylemiştir.